Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın bir beldede en beğendiği yer o memleketin mescitleridir. En sevmediği yer ise hile, aldatma ve zina bölgeleri olan çarşı ve pazarlardır. Selman-ı Farisi şöyle demiştir. Gücünüz yeterse çarşıya ilk girenlerden ve oradan en son çıkanlardan olmayın. Çünkü çarşı şeytanın savaş alanı olup şeytan bayrağını orada diker. Berkani'nin sahihinde Selman-ı Farisi'den şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çarşıya ilk girenlerden ve oradan en son çıkanlardan olmayın. Çünkü şeytan yumurtlar ve yavrular. Şeytan ve yardımcıları hazır bulunur. Ebu Mesud el-Ensari'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. İlk peygamberin sözünden eksiksiz olarak insanlara eriştiği haberlerden birisi de utanmıyorsan dilediğini yap, cezasını görürsün sözüdür. İbn Mesud'dan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Kıyamet günü insanlar arasında görülecek ilk dava kan davalarıdır. Ayşe'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Melekler nurdan, cinler dumansız kızıl ateşten, Adem ise Kur'an'da size bildirilen topraktan yaratılmıştır. Ayşe şöyle demiştir. Allah'ın peygamberinin ahlakı Kur'an idi. Ayşe şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a kavuşmayı ister ve severse Allah da onunla buluşmaktan hoşnut olur. Kim Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmayı arzu etmez buyurdu. Bunun üzerine ben, ya Resulallah, ölümü sevmediği için mi kavuşmak istemez? Zaten hepimiz de ölümden hoşlanmayız dedim. Hayır, öyle değil. Mümin Allah'ın rahmeti, rızası ve cennetiyle müjdelenince Allah'a kavuşmak ister. Allah da ona kavuşmayı arzu eder. Kafir ise Allah'ın azabı ve gazabı haber verilince Allah'a kavuşmaktan hoşlanmaz. Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Müminlerin annesi Safiye binti Huyey, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikafa girmişti. Bir gece onu ziyaret edip sohbet ettikten sonra evime dönmek üzere kalkmıştım. O da beni uğurlamak için kalkmıştı. Bu sırada Ensardan iki kişi mescidin önünden geçmekteydi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görünce daha hızlı yürümeye başladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onlara biraz yavaş olun, aceleye gerek yok. Yanımdaki kadın anneniz Safiye binti Huyey'dir dedi. Onlar da Subhanallah, sizin hakkınızda ancak hayır ve iyilik düşünürüz deyince de onlara şeytan insanoğlunun vücudunda kan gibi dolaşır. Onun sizin kalbinize bir kötülük veya bir şüphe atmasından korktum buyurdular. Ebul Fadl Abbas İbni Abdülmuttalip Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Huneyn gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bulundum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Düldül isimli beyaz katırına binmiş iken ben ve Ebu Sufyan İbni Haris Resulullah'ın yanından hiç ayrılmadık. Müslümanlarla müşrikler karşı karşıya gelince Müslümanlar gerilemeye başladılar. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Düldül'ü durmadan kafirlerin üzerine sürüyordu. Ben Düldül'ün gem- geminden tutup savaş alanına girmesin diye çabalıyordum. Ebu Süfyan da üzengisine yapışmıştı. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Abbas, Semure beyatında bulunanları bana çağır buyurdu. Gür sesli olan Abbas sözüne şöyle devam etti. Nerede Semure ashabı diye bağırdım. Vallahi onlar sesimi duyunca sanki onların şefkatleri sığırın yavrularına olan şefkatleri gibi lebbeyk lebbeyk, emrindeyiz emrindeyiz diyerek geri geldiler. Kafirlerle vuruştular. Ensar'ı savaşa çağırırken ey Ensar topluluğu, ey Ensar topluluğu diye sesleniyordu. Daha sonra da sadece Haris İbni Hazreç oğullarından yardım istendi. Bu sırada Resulullah katırı üzerinde dikilip savaşanlara baktı ve işte tandırın savaşın tam kızıştığı andır dedi ve bir miktar çakıl taşı kafirlerin yüzüne fırlattı. Ve ardından da Muhammed'in Rabbine yemin olsun ki bozguna uğradılar dedi. Ben bakmaya başladım. Gördüğüm kadarıyla savaş aynı hal üzere şiddetle devam ediyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kafirlere taşları fırlatmasından sonra Allah'a yemin ederim ki güçlerinin zayıfladığını, işlerinin tersine döndüğünü gördüm. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah temizdir. Sadece temiz olanları kabul eder. Allah peygamberine neyi emrettiyse müminlere de onu emretmiştir. Allah peygamberlere ey peygamberler temiz ve helal olan şeylerden yiyin, iyi ve faydalı işler yapın buyurmuştur. Müminler de ey iman edenler size verdiğimiz rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyin buyurmuştur. Müminlere de ey iman edenler size verdiğimiz rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyin buyurmuştur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir kimse Allah yolunda uzun seferler yapar. Saçı başı dağınık, toza toprağa bulanmış vaziyette ellerini gökyüzüne açarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eder. Halbuki onun yediği haram, içtiği haram, gıdası haramdır. Böyle birinin duası nasıl kabul edilir?
Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kıyamet gününde üç kişiyle konuşmaz. Onları temize çıkarmaz, yüzlerine bile bakmaz. Onlar için acıklı bir azap vardır. Bunlar zina eden ihtiyar, yalan söyleyen hükümdar, kibirlenen fakirdir. Yine Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Seyhan, Ceyhan, Fırat ve Nil hepsi cennet ırmaklarındandır. Yine Ebu Hureyre şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimi tutarak şöyle buyurdu. Allah cumartesi günü toprağı, pazar günü dağları, pazartesi günü ağaçları, salı günü hoşlanılmayan şeyleri, çarşamba günü nuru yaratmıştır. Perşembe günü yeryüzüne hayvanları dağıtıp yaydı. Adem'i aleyhisselamı ise cuma günü ikindiden sonra yaratılanların sonuncusu olarak gündüzün son saatleri olan ikindi ile gece vakti arasında yarattı. Ebu Süleyman Halid İbni Velid Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Mute Savaşı günü elimde dokuz kılıç kırıldı. Yemen üretimi enli bir kılıçtan başka bir şey kalmadı. Amr İbni As'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim demiştir. Hakim hüküm verirken içtihatta bulunur ve isabetli bir hüküm verirse iki sevap kazanır. Yine hüküm vereceğinde içtihatta bulunur da yanılır, isabet etmezse buna da bir sevap vardır. Ayşe'den bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sıtma, humma sanki cehennem sıcağının bir parçasıdır. Onu su ile serinleterek hastayı rahatlatınız. Yine Ayşe'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse oruç borcuyla ölürse onun velisi veya akrabası onun yerine orucunu tutar. Avf İbni Malik İbni Tufeil'den rivayet edildiğine göre bir kimse Ayşe'ye gelerek sattığı veya bağışladığı bir şey hususunda yeğeni Abdullah İbni Zübeyir'in vallahi Ayşe bu işten vazgeçer veya ben onun böyle davranmasına engel olurum dediğini haber vermişti.
Ayşe Allah ondan razı olsun, Zübeyir mi böyle söyleyen diye sordu. Oradakiler de evet böylece söyledi dediler. Bunun üzerine Ayşe Allah ondan razı olsun, Allah hakkı için ölünceye kadar Abdullah İbni Zübeyir ile konuşmamaya nezrediyorum dedi. Hazreti Ayşe'nin dargınlığı epeyce uzayınca İbni Zübeyir araya şefaatçiler koyarak teyzesinin kendini bağışlamasını istedi. Fakat Ayşe, vallahi ben onun hakkında kimsenin aracılığını kabul etmem, nezrimi bozup günah işlemem dedi. Bu küslüğün hayli uzadığını gören Abdullah İbni Zübeyir, Misver İbni Mahreme ile Abdurrahman İbni Esved İbni Abdiyegus'a konuyu açarak Allah aşkına beni Ayşe teyzemin yanına götürüp beni affettirip barıştırın. Onun benimle alakayı kesmesi ve konuşmamaya nezretmesi helal olmaz dedi. Misver ve Abdurrahman bu teklifi kabul edip Hazreti Ayşe'nin evine geldiler ve selam vererek girebilir miyiz diye izin istediler. Hazreti Ayşe Allah ondan razı olsun da girin dedi. Hepimiz mi girelim diye sordular. Yanlarında İbn Zübeyir'in olduğunu bilmediği için o da evet hepiniz girin. İbn Zübeyir de onlarla birlikte içeri girdi. Perdenin arkasına geçerek teyzesinin boynuna sarıldı ve kendisini bağışlamasını isteyerek ağladı. Misver ile Abdurrahman da Allah aşkına onu bağışla diye yalvardılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin akraba ile münasebeti kesmenin yasakladığını bilirsin. Bir Müslümanın üç günden fazla din kardeşiyle dargın durması helal değildir diyerek barışmasını istediler. Suç bağışlamanın önemi, akraba ile ilgiyi kesmenin kötülüğü konusunda o kadar çok şey söylediler ki Hazreti Ayşe onlara nezrini hatırlattı ve ağlamaya başladı. Ben İbn Zübeyir ile konuşmamak üzere adak adadım. Adağı bozmak günahtır dedi. Mahreme ile Abdurrahman onun gönlünü yapmak üzere o kadar çok şey söylediler ki sonunda Hazreti Ayşe İbn Zübeyir ile konuştu. Adağını bozduğu için de kırk köle hürriyetine kavuşturdu. Sonraki günlerde nezrini hatırlayarak ağlar ve gözyaşları başörtüsünü ıslatırdı. Ukbe İbni Amir'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aradan sekiz yıl geçtikten sonra Uhud şehitlerini ziyaret etti, ziyarete gitti. Ölü ve yaşayanlara veda eder gibi onlara dua etti ve konuşmak üzere minbere çıkarak şunları söyledi. Ben ahirete sizden önce gideceğim ve sizin için hazırlık yapacağım. Sizin Allah yolundaki hizmetlerinize şahitlik yapacağım. Buluşma yerimiz Kevser havuzunun yanıdır. Şu anda ben bu yerimde Kevser havuzunu görmekteyim. Ben sizin şirke düşmenizden korkmuyorum ama dünya hırsıyla birbirinizle yarış edip çekişmenizden korkuyorum. Ukbe, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi minber üzerinde en son gören ben oldum demiştir. Müslim'in diğer bir rivayetinde ben sizin dünya hırsıyla birbirinize düşüp kapışmanızdan ve birbirinizi öldürmenizden ve sizden öncekiler gibi helak olup gitmenizden korkuyorum. Ukbe, bu benim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi minberde son görüşüm oldu.
Buhari'nin değişik bir rivayetinde ise aranızda Kevser havuzuna ilk ulaşan ben olacağım ve sizin Allah yolundaki hizmetlerinize şahitlik edeceğim. Vallahi şu anda havuzum gözümün önünde de ve ona bakıyorum. Dünya hazinelerinin anahtarları veya dünyanın anahtarları bana verildi. Vallahi sizin benden sonra şirke düşmenizden hiç korkum yok. Ben sizin dünyayı elde etmek için birbirinizle kapışıp kavga etmenizden korkuyorum. Ebu Zeyd Amr İbni Ahtab el-Ensari şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sabah namazını kıldırınca minbere çıkarak öğle namazına kadar konuştu. Aşağı inip namazı kıldırdı. Tekrar minbere çıktı ve ikindi namazına kadar konuştu. Minberden inip ikindiyi kıldırıp güneş batıncaya kadar konuştu. Bize olmuş ve olacak her şeyden haber verdi ve bizim en çok alim olanımız Kur'an-ı Kerim'i en çok hıfzedenimizdir buyurdu.